Sen değil.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese istediği karakter çıksın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün e, Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi hesabımı kurtardım arkadaşlar. Evet. E, bir haftadır hesabım çalınmıştı ancak ben kurtarmayı başardım arkadaşlar. Nasıl kurtardığımı bugün sizlere açıklayacağım. Ve e, bir şeyleri daha anlatacağım arkadaşlar. Yani hesap çalınması gerçekten çok kötü bir şey. Öncelikle tekrar söyleyeceğim adamın nasıl hesabını çaldı. Arkadaşlar adam on yedi bin kupaydı ki büyük ihtimal o hesabı o adam çalmış ya da bana yazmış arkadaşlar. Yani adam şöyle bir şey yapmış. on yedi bin kupalık hesaptan bana demiş ki kanka ben oyunu bırakıyorum, sana hesabı verebilir miyim, yüz kırk taş var dedi ama hesabı vermem için e, senin Gmail'in ve kodun lazım dedi. Sonra ben de onlara aslında pek güvenmemiştim de verdim. Yani önceki gün güvenmemiştim ona ancak o işte ne bileyim e, çok yani saygılı şekilde davrandı. Ben de diyorum, ben de demiştim bu adam hesabı falan çalmaz dedim büyük ihtimal ama yani yaptığım en büyük hataydı arkadaşlar. Sonra ben adama Gmail'i verdim arkadaşlar ondan sonraki günlerde ve adam hesabı çalmış. Yani adam hesabı çaldı, bir baktım adam hesabını çaldı ha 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 yazmış arkadaşlar. Ben de şok oldum yani, üzüldüm bir yandan da. Adam bakmışım yani Crow'la Mortis'le oynuyor. Sonraki saatlerde baktım adam hesaba girmemiş altı saattir. Sonradan gene düşündüm adam şaka mı yaptı sadece falan dedim. Ama sonra yarın baktım adam hesabının ismini değiştirmiş ve e, gene birkaç maç atmış. Ve ondan sonraki gün bir baktım arkadaşlar eve dönünce. Bir yere gitmiştim, eve bir döndüm. Bir baktım hesap banlanmış, yani destekli iletişime geç diyordu. Ben de destekli iletişime geçmiştim ancak faturamı bilmiyordum. Yani hesabı açmaları için arkadaşlar e, bir yandan da fatura lazım. Yani e, ilk satın aldığınız şey taşın ya da teklifin faturasını istediler. Ben de yazdım onu arkadaşlar. Yani ilk günlerde yazamadım çünkü ona nasıl ulaşacağımı bilmiyordum. Ama sonraki günlerde yazdım arkadaşlar. Fırsat elime geldi ve faturayı yazdım. Sonra hesabı açtılar arkadaşlar. Her nasıl açtılar diye sorarsanız bir de tekrar Supercell I D'ye bağlamamı istediler ve bu yüzden farklı bir Gmail vermemi istediler. O Gmail'i ben de iki kez yazdım arkadaşlar. Tabii ki de söylemeyeceğim Gmail'i çünkü söylersem o arkadaşın ee, şansı yaver gider, gene çalar hesabı ya da çok fazla giriş yaparsa hesap gene banlanabilir. Bu sefer de açmazlar yani arkadaşlar. Bu yüzden Gmail'i falan göstermeyeceğim. Sonra arkadaşlar e, onlar da dedi ki işte o Gmail'i Supercell I D'ye bağladık. Şimdi Supercell I D'ye işte Gmail kısmına yaz. Sana kod gelecek, o hesabı gene yani bu hesabı o Gmail'e bağladık dediler. Ben de yazdım arkadaşlar o Gmail'e. Ee, sonra eski Gmail'i sildim. Eski Gmail'i sildim dedim. Yani bu hesap kısmında eskiden o e, şey yani, yani arkadaşlar hesabı kurtarınca Eski Gmail yazıyordu. O kısmı sildim. Ee, şimdi de başka bir Gmail ile arkadaşlar hesaba giriş yaptım. Kod geldi, yazdım. Sonra hesap yüklendi. Gerçekten çok mutlu oldum. Çıldırdım yani. Abi zaten kim çıldırmaz ki? Özellikle hesabınız on beş bin kupayı geçtiyse yani. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Adam hesabın ismini değiştirmiş ve değiştirmek için de altmış taş gerekiyor arkadaşlar. altmış taş gerektiği için sıkıntı olabilir benim için. Ama zamanı gelince gene hesabın şey ismini değiştireceğim. Supercell I D'dekini de değiştireceğim. Keşke Supercell I D'deki ismimi Hüseyin B J K Pro yapmasaydım diyorum ama yapacak bir şey yok. Yani Brawl Stars'taki ismimi e, şey yani arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Brawl Stars'taki ismimi değiştirince oradaki şeyi de değiştireceğim. Supercell I D ismimi de değiştireceğim. Yani şu an hesabı aldım arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum. Birkaç maç atalım isterseniz. Bu arada konuşamıyorsam kusura bakmayın. Yani ben biraz zor konuşuyorum videolarda, kusura bakmayın. Şimdi oynayacağım abi biraz. Buraları atlayabilirsiniz. Ama ben biraz oynamak istiyorum şimdi. Yani uzun süredir oynayamıyorum bu hesapta. Yani özledim Emze falan oynamayı. Hüseyin B J K Pro yapmış bir de. Bari Pro Mehmet falan <laughs> yapsaydın yani. Daha iyi olurdu en azından. Şimdi sen alacağım abi. Dur dur bir saniye. Bu adam beni alabilir. Bu arada videolarda çok araba sesi gelebiliyor. Yani diğer videolara bakıyorum. Başka kanalların videolarına bakıyorum. Araba sesi falan gelmiyor ama bende geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın cidden. Git abicim sen şuradan bir. Hoş. Sakın vurma ya. Arkadaşlar yani uzun süredir oynamadığım için ee, biraz noob olabilirim. Yorumlara falan yazmayın. Bu arada o videoyu yapan kişi, yani o hesabı çalan kişi bu videoyu izliyorsa her ne kadar hesabı alsam da senin gereken cezayı almanı istiyorum. Yani o kişinin hesabını S S aldım. İstersen Supercell I D'ye şikayet edebilirim. Ama büyük ihtimal o adam da o hesabı çalarak şey yapmış arkadaşlar. Büyük ihtimal o hesabı çalarak e, bana yazmış. Yani adam terbiyesizin teki zaten, niye on beş binlik bir hesap? Lan oğlum gene yenildim. Allah'ım. Arkadaşlar uzun süredir oynamıyorum, kusura bakmayın. Dalgınlığıma geldi konuşurken. Sıkıntı oldu, neyse. Savaş topunda oynayacağım. Zaten Emz savaş topunda çok işe yarıyor bildiğiniz gibi. Ve karşıda da Emz var. Evet çok güzel. Dur bir saniye abi. Evet adam güzel bir Poco kostümü almış. O Poco kostümü çok güzel. Brawl Pass'te veriliyor bu arada. Taşla falan alamazsınız yani. Taşla alacaksanız da Brawl Pass'i taşla alırsanız duman veriyorlar. Neyse abi bir saniye.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Dediğim gibi adam yemin ederse etsin, etmezse et, etmesin. İnanmayın arkadaşlar. Yani adam ister annem babam ölsün gene veririm dese bile sakın arkadaşlar vermeyin. Yani onlar hesabı çalmak için her şeyi yapar. Şöyle atabilir miyim? At abi. Tamam. Süper gol atamadım da neyse. Arkadaşlar yani ben kendi hesabımda süper gol atmayı pek e, alışkanlık haline getiremedim. Çünkü şu an süper gol pek iyi atamıyorum arkadaşlar. Yani fuck fuck değil ya, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar yani e, zamanını bulunca atıyorum. Şöyle atalım seni, tamam. Hop abi ya. Git buradan. Tamam, şunu seni de zehirleyelim. Tamam abi. Öldürdüm onu, şu an içim rahat. Bu arada az önce kusura bakmayın, fuck dedim. Özür dilerim arkadaşlar. Yani yanlışlıkla dedim abi. Konuşurken böyle şeyler olabilir. Olsun. Dur ifade atayım biraz. Üzgün ifadesi. İfadesi ne ya abi, konuşamıyorum yani. Adam hesabı alın, insan hesabı alınca arkadaşlar konuşamıyor yani o derece. Heyecandan. Bu arada Brawl Pass alacağım mı diye soruyorsanız arkadaşlar evet alacağım. Zamanı gelince alacağım ama yani şu an Brawl Pass almaya pek de gerek yok. Yani Brawl Pass sezonu ya yenilenmeden önce ya da yeni Brawl Pass sezonu gelince alacağım. Yani şöyle bir arkadaşlar, ne bileyim, YouTube'dan bir para kazanalım, ondan sonra alacağım arkadaşlar. Çünkü ailem izin vermiyor yani, e, bizim harçlık olarak verdiğimiz parayla alamazsın diyorlar. Çünkü haklılar da yani. Para kolay kazanılmıyor arkadaşlar. Kendi kazandığım parayla al dediler. Yani onların bana verdiği harçlıktan bile alamıyorum arkadaşlar. En fazla yirmi beş T L alabiliyorum. O da zaten otuz taç almaya anca yetiyor. Ya da en kötü Clash of Clans'ta falan dokuz T L'ye falan taş almama yetiyor. Yani bu yüzden bir YouTube'dan para kazanabilirsem eğer o zaman kod falan bayağı olmasa da biraz alacağım arkadaşlar. Evet, bu arada şey Emz'in aksesuarı da hasar veriyormuş. beş yüz aksesuar. İşte beş yüz hasar veriyormuş. Abi bir saniye vurma, ne olur vurma. Tamam, vuramadı. Adam galiba duvarın içinden geçince, işte duvara vurunca galiba benim de hasar yiyeceğimi sandı. Neyse. Abi bir saniye atacağım şimdi. Ve çekme beni yo. Çekme çekme. Sapık. Hadi atarsın. Ah be. Muhammed. Muhammed. Şimdi arkadaşlar bir kez daha oynayacağım. Video bir on dakika olsun, o zaman bitireceğim.
Bu arada Pepe montaj videosunu yapmam dediğim gibi biraz uzun sürecek. Yani çünkü e, Pepe'de montaj yapacak yerler arıyorum. Yani bir haftamı alabilir o videoyu yapmak. Zaten her gün her saniyede yapmıyorum yani o montajı. Çünkü yapmak kolay değil arkadaşlar. Ve Rafadan Tayfa videomuz yedi bin izlenmiş ama iki yüz like almış. Yani benim ortalama yirmi bin izlenince aldığım like'ı yedi bin görüntülemeyle aldım. Gerçekten hepinize teşekkürler. Evet, gol attım. Çok güzel abi. Şu an uzatmalar mı geldi? Hiçbir fikrim yok ama uzatma geldi galiba maçta. Yok ya. Uzatma gelse arkadaşlar yani yenmiştik şu an maçı. Evet, Tera'ya gel Tera'ya. Arapmış arkadaşlar. Abi bir saniye, sakın atma, sakın atma. Sakın. Sakın atma bak. Sakın sakın sakın. Tamam abi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Tamam, Emz'i de öldürdük. Ay, Ginny'yi. Şimdi şunu da alalım. Tamam. Tamam abi, aldım işte bu. İki golü de ben attım. Evet arkadaşlar ve yıldız oyuncusu çok iyi oldu. Yani bu benim için çok iyi oldu arkadaşlar. Hesabı almam benim için çok iyi oldu. Çünkü yani bir yıllık hesabım arkadaşlar bu. Ee, Star Mehmet hesabım değil ama bir yıllık hesabım arkadaşlar. Yani benim en çok oynadığım hesap bu diyebilirim. Yani bu zaten arkadaşlar. yirmi bin kupa olunca falan da çok iyi olacak. Tabi yirmi bin kupa olabilirsem inşallah olurum arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi her bin kupada bir, on altı bin kupa olursa mega kutu gelecek. Ee, ve gördüğünüz gibi Brawl Pass'te ödüller biriktiriyorum arkadaşlar. Ödüller birikince video çekeceğim. Bir de on altı bin kupa olunca da çekeceğim arkadaşlar. Neyse. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi hesabı aldım yani clickbait değil bu video. Ya da hesabı çalan kişi bu, bu videoyu çekmiyor arkadaşlar. Neyse. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, hoşça kalın ve bay bay.